Selamlar, ben Sinan. Bir süre Magic Chess'i bırakmıştım. Ee, şimdi geri döndüm. Bir de e, birkaç tane izleyicim var. Hatta bir tane izleyicim bana durmadan yazıyor ki artık Magic Chess videosu çek falan diyor. Yani normalde kim e, az kişi izliyor videolarımı. Sırf onun için tekrardan Magic Chess'e başladım. E, daha iki gündür falan oynuyorum. E, çok hızlı bir şekilde mistik çıkıp güzel maçlar oynayacağız. Neyse, siz hemen videoya beğeni atarken biz de Magic Chess maçımıza başlayalım. Şimdi maçımızda e, Kagura var, bir tek o sıkıntı. Diğerleri zaten market falan değiştiriyor. E, güzel ya. Yani şey, e, Johnson ve e, Lucas yok. Yani onlar olunca direkt dizilimini değiştirmen lazım. Hmm. Şu an ben iki şey gördüm. Ya burası e, bundan olacak. Yani gölge taburu. Ya da gök kanat. Ben zaten iki gündür full bunları kasıyorum. Çünkü bayağı güçlü. Yani full level basıp karakterleri diziyorsun. Zaten otomatik kazanıyorlar. E, geç oyun taşıyıcısı falan da var. Bakalım. Bu turu geçince Alucard'ı ve Lale'leri de alacağım.
Did it! We won!
Burada hasar artışı. Şimdilik Cecilion'a koyalım. İki tane Layla'yı aldık. Layla'yı satacağım eğer şimdi gelmezse. Angela'yı aldık tabii ki. Bu arada Angela buff yemiş ben oynamazken. O yüzden Angela'ya döndüm. Oo, bir şey diyeyim mi? Bir tık fazla iyi başladım biliyor musunuz? Her şeyi aldım maşallah. Ee, sen git, sen git. Seni aldım Pikachu. E şimdi bir şöyle başlayalım. Felkört'ü
Yay!
şöyle yapacağım.
Getting more.
Ama oyuncağı koyamadım lan. Oyuncak gelsin diye koyacaktım. Bak, geç kaldık. Adam iki tane karakter koymuş lan. Güzel. Şimdi bu maç ya oyuncak ya da gök kanat kasacağım. Şimdi oyuncak kasınca taşıyıcımız Harit.
We won!
Bir de burada savunucuyla edit kasıyorum. Yani dört savunucu, altı afacan oyuncak. Gök kanatta kasarsam altı gök kanat, dört tane de bu ışınlanan var yani can azaldığında can yenileyip bir de başka yere gidiyor falan. Şu Harley'in olduğu klas. Ondan kasıyorum. Bakalım şimdi hangisi daha çok gelirse. Oo. Leslie çok erken geldi. Acaba. Ben acaba şu malı satsam.
Yay!
Zaten gölge taburu kasmayacağım.
Getting more
Leslie'yi koyalım. Leslie iyidir. Matilda çok vurmuş lan. Lan bu pençeyi Leslie'ye koyalım. Leslie'nin ultisi çok fazla vuruyor. Yani normal Mobile Legends'taki gibi değil. Bayağı bin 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 falan vuruyor. Bak bak altı yüz. Baksan direkt full candan tek atıyor insanlara.
O yüzden Leslie de güzel. Bu dediğim kompun adı da Firari'ymiş. Bakalım ya. Şu an hem oyuncak hem de gök kanat gidebilirim. Yani şimdi ikisini aynı anda kasacağım. Hmm. Orta ve geç oyunda hangisi daha fazla gelirse ona döneriz. Yani Afacan oyuncak da güzel ya. Eşyaları falan bayağı iyi. Bir de mana aldığım için harita için de bayağı iyi. Yani mana dediğim Angela. Şimdi buradan bir gök kanat açabiliriz. Başka almam gereken bir şey yok. Level basamıyoruz. Ruby ile değiştirebilirim de gerek var mı ya bilmiyorum. Neyse şimdilik kalsın, zaten çok az vakit kaldı. Ya direkt değiştirse miydim lan? Keşke değiştirseydim, neyse. Hmm, adam Roger'ı iki yapmış. Bir tık sıkıntı gibi, bir de Zuxin bulmuş. Leslie tek atar mı? Roger önüne geçti. Yani şu Zuxin ölse belki kazanırdık da. Gerçi Leslie Roger'a da çok fazla vurdu lan. Leslie sanırım taşıyacak. Ama o Karina'nın ölmesi lazım. Okey, güzel. G G. Bayağı iyi başladık. Böyle devam. Ha, bir de Afacan oyuncak kastığımda altı Afacan, dört savunucu artı bu Kagura'nın klası var ya. Gök ağaç mı ne öyle bir şey. Xavier'le beraber onu kasıyorum. Hmm, şimdi gök kanattan Freya var. Oyuncak mı kassam bilmiyorum ya. Bilemedim. Gök kanat da şu an iyi. Okey, Freya'yı aldılar. Hmm, ben kışkırtmayı alacaktım ama kalmadı. Beceri can çalması alsam. Aldım. Yani her türlü ya A olursa ya Freya'ya falan koyarız. Xavier çok erken geldi ama Xavier'i oyunun en sonuna kadar koymayacağız. Yani level dokuzda veya level onda falan koyuluyor. Level basamıyorum. Ruby ile bir şunu değiştirelim. Şunu Leslie'ye verdik. Okey. Şimdilik böyle ve iyi gibi ya. Jove'de ortaya koyalım da kalkan versin. Oo, Freya alan adam geldi. Bir de Alucard bir tık sıkıntı çünkü Alucard zırh delme veriyor. Yani rakibin zırhını azaltıyor. O yüzden benim öndeki elemanlar öldü hemen. Keşke Leslie şu Freya'ya vursa da. Herhalde kazanacağız lan. Okey, nice. Freya da eşyaları olunca çok güçlü. Ama eşyası olmazken bir tık zayıf. Şu an bayağı iyiyiz.
Haydi oğlum, let's go. Bu arada siz ne yapıyorsunuz ya Magic Chess'te? Bu sezon kastınız mı? Ya ben en son o turnuva şeyine falan oynuyordum. Ama sonra Mobile Legends'ta kasmam gerekti bayağı. O yüzden burayı saldım. Gökkanat say ananı. Neyse okey. Yani burası Gökkanat sanırım ya. Kutsama aktarıcıyla belki buna veririz. Gökkanat artı Firari. Ama Xavier de çok geldi ya. Neyse bakalım, hala kesin değil. Ee, bakacağız. Şu ana dek hiç kaybetmemişiz. Bu ne lan? Aydın Bağ herhalde. Evet. Bir de şeyi bulmuş. Paquito. Paquito da çok fazla vuruyor ya aslında savunucu. Yani tank olması lazım. Ama hasarı da bayağı fazla. Bu maç hasarları az, o yüzden Uranüs sanırım bir versus beş taşıyacak gibi. Evet. <laughs> Uranüs'e baksana. Adamın canı inmedi, bir de eşyası olduğu için etrafına da hasar veriyor ama kaybediyorum sanırım. Aa, hayır. Aa. Sisi çok fazla vurdu. on bin vurmuş lan. Anla ki. Burada yapacak bir şey yok. Hmm, soldaki iyi. Sağdaki geçelim. Hmm, işte sağdakini alırsam çok bozuk oluyor. Sanırım sağ ya. Evet. Yani ben Angela oynuyorum zaten. Hem bu kukla mana veriyor hem Angela'yı verdiğim insanlar mana topluyor fazladan. Bir de bunu alırsam dehşet şeyler olur. Level basmayacağım. Diğer tur basıp Ruby'yi falan koyarım belki. Savunucu dört olsun diye. Evet. Ben aslında Magic Chess kasacaktım da bilmiyorum ya.
We did it! We won!
Çok vakit kalmıyor. Şimdi buraya umutsuzluk kılıcı alıp Arlott'a vereceğim. Evet. Arlott'a çok fazla hasar veriyor.
Freedom at hand.
Okey. Bir level basıp Ruby'yi koyalım. Bir de bu turu kazanıp ne yapalım? yirmi altına çıkalım. Çünkü turu kazandığınızda bir altın veriyor direkt. on veya yirmi altın olursanız da fazladan size altın veriyor oyun. O yüzden önemli. Oo, bu Kagura. Kagura çok güçlü lan. Neyse Kagura gelmedi, güzel. Bu adam da güçlü gibi lan. Nedense herkes şu an güçlü geliyor gözüme. Bu ne? Chu'nun kuşağı. Hmm, adam Valir alıp kart olarak Chu almış. Neyse kazandık.
Bir de ben oynamazken bir sürü buff nerf falan bir şeyler olmuş. Bu arada kayıp mı edeceğim? Cloud çok fazla vurdu. Korkuyorum. Ka- kaybettim değil mi? Ee, ah lan, onu vursa. Yok, Cloud taşıdı ya tek başına. Cloud skinti. Evet dostlar, hayırlı olsun. Ee, Ruby'yi çıkartıyorum. Bu zırhlı olan var mı? Yok değil mi? Aa, Barat var. Okey. Ee, Jawhead şu an boşa ama oyuncak veriyor. Bilemedim. Neyse şimdilik böyle kalsın. Ya bu arada oyunun sonuna kadar e, gidebilirim. Yani çok acelem yok. Level basıp e, Arlott'u, Harley'i bulmam lazım. Bir de edit falan da gelirse çok iyi olur. Bu tur kaybettim. Daha Kagura'nın kalkanı bile aktif olmadı. Evet, çok fazla kaybettik. üç tur üst üste. Ama daha yeni başlıyoruz. Bize de bir Freya gelsin de oynayak ya. Şimdi oyuncağı saldım. Gök kanat kasacağım. Jawhead'i satarız ya. Bak Jawhead'i satarız diyorum. Jawhead geliyor. Bir dakika. Jawhead sen bir S G. Level bassam mı ya? Çok arada kaldım. Şu elemanı koymak istiyorum da. Şu an üç tane gök kanat var. Matilda'yı şimdilik çıkartalım. Burası dört iki iki olsun. Evet. Buradan oyuncak gitti. Mino'yu şöyle koyalım. Okey. Bize bir tane gök kanat lazım şu an. Hmm. Saber veya Freya lazım. O yüzden level basmam lazım. Bu da suikastçı. Herhalde winleriz gibi ya. Ama Leslie hep en uzaktakine ulti basıyor sanırım. O yüzden yakına giren suikastçılar çok sıkıntı çıkartıyor. Şu Karina keşke geberse ya artık. Bu arada Leslie'yi ben çok sevmiyordum. Ama son zamanlarda favorim oldu. Çok fazla vuruyor. Yani ultisini açtığı anda bir de full mana yenileme verdiğim için çok fazla basıyor ulti. O yüzden iyi. Ben kaçını seçiyorum? altı. Hmm, hem Arlott var hem Harley var. Hangisi kalırsa alacağım direkt. Harley'i salsanıza. Hadi oğlum. Oo, çok erken Harley'i buldum. Normalde oyunun en sonunda buluyordum. Yani canım bir kaldığında falan geliyordu. Çok erken buldum ama şöyle bir şey var. Eşyası yok.
Ruby'ye gerek var mı? Ben yükselttim de. Neyse bir dakika. Kutsamayı bu arada Halley'e vereceğim. Burada alacak bir şey yok. Ee, sen çık bakalım. Ee, bir daha bir dakika. Level basıp Matilda'ya koyarsam dört oldu. Uranüs buraya, Matilda buraya. Pençeyi alıp Halley'e verdik. Bu sayede bu karttan mana yenileyecek. Bundan sonra büyü hasar eşyaları alacağız. Halley'e ne öneriyor? Kitap. altmış manası var. Başlangıçta kaç? sıfır değil mi? Hmm. İki tane düz duruşta zaten full mana oluyor karakter. Yani normalde altı kere vurması lazım. Angela oynamıyorsanız. Ama Angela olunca direkt tek vuruşta otuz mana falan veriyor. Halley sikti. Nice. Aa, okey. Kış tacı bundan şundan. Okey, full hasar ya. Kutsal alırım. Bu buz kraliçesi bilmiyorum iyi mi? Ama kış tacı lazım. Edit'e falan da çok iyi gidiyor çünkü. Ee, Ruby'yi kullanmayacağım ya, değil mi? Aa bir dakika, Atlas'ı zaten satamam. Atlas Gökkanat. Evet, hem Gökkanat hem de savunucu verdiği için Atlas her türlü duracak zaten. Ama şu an Ruby'yi satarsam level bastığımda yani kutsamayı Halley'e vereceğim için üç savunucu olacak. O yüzden Ruby şimdilik kalması lazım. Hmm, adam Kuyo Kuşanagi bulmuş ve full eşya. Birazcık sıkıntı değil mi ya? Abi Kuyo Kusanagi de çok güçlü ya. Yani bu beş yıldızların eşyası olunca direkt taşıyor ama Halley tek attı. <laughs> Nice. Halley carry. Yani bende iki tane carry var, adamda bir tane var. O yüzden benim hasarım daha fazla oldu. Yani full level basıp Edit Xavier yapmam lazım. Bir de şunu altı yapacağım. Yani şu anki hedefim Gökkanat altı. Firari... Aa bir dakika. Firari kasarsam savunucu kasamıyorum lan sanırım. Bir dakika. Uzay gemileri konum değiştiremez. Güçlendirme karolarındaki kahramanlar yüzde yirmi beş ekstra hasar alacağım. Evet. Oh shit. Güzel oldu. Bir şey diyeceğim, ben mal mıyım diyeceğim de değilim değil mi? Ya altı yaptığımda zaten tüm harita gemi oluyor ama neyse okey. Şu elemanı koymam lazım. Bir şey diyeceğim, Uranüs niye var?
Uranüs yerine Ruby çok daha iyi. Ee, bir de Paquito gelince Minotaur'un yerine koyacağım. Bu arada Paquito dediğim Terry Bogard. Bu oyunda isimleri karışık. Mobile Legends'ta anladınız. Oo. Bir anda full eşya oldu Harley. Bundan sonra kaybetmem çok zor.
You're another target to me.
Leslie'yi aldık. Harley'e kutsamayı veriyorum. Oo, çok iyi. Nice. Bir tane daha gök kanat gelirse direkt altı olacak. Ee, şimdi level basalım mı? Arlott'u koydum. Level basıp koyuyorum ya şunu.
It's getting more lively.
Bir de Matilda'yı şuraya koysam daha çok mana yenilese zaten hasar vermesi çok önemli değil. Bir de acaba Leslie mi daha çok vurur, Arlott mu? Ne diyorsunuz? Bu yüzde dört yüz elli. Bu yüzde beş yüz. Okey. Bu eşya Arlott'ta kalsın şimdilik. Arlott da bu arada çok güzel hasar veriyor yani. Ultisi neredeyse etrafındaki herkese hasar verdiği için onun hasarı daha garanti. Ama Harley'e bak nasıl sikiyor ya. Nice. Yani M L B B'de nefret ediyorum. Ama burada çok iyi.
We won!
Vallahi Kingo taşıdı. İyi, güzel. Bundan sonra kaybetmem çok zor. Aha, Terry Bogard geldi. Aa, bir dakika, iki tane savunucu var. Kanka benim kafam çok karıştı. Yani bir tane level basıp Fanny falan koyacağım. Hmm, hasiktir. Bir dakika. Ay, Fanny diyorum. Freya. Şimdi bak level basacağım. Freya koyacağım. Level dokuz olacağız ama. Ve altı dört olacak. Hmm. Hmm. Öyle. Şimdi Mino. Sen gidiyorsun Ruby. Sen gidiyorsun. E, Paquito'yu da satıp. Aa evet lan. Edit gelince Terry Bogard'ın yerine koyacağım. Level basıp Freya'yı koyacağım. Xavier açıkta kaldı. O bir tek sıkıntı. Bir belki ortadan fazladan gök kanat falan alırım.
Did it!
Onun dışında level ona kadar gitmem lazım. Xavier'i de koymak istiyorsam. Burası altı dört iki kalacak. Hadi oğlum. Yenilemeyeceğim ya. Ya şu an zaten karakterlerim iki olmasına gerek yok. Çok fazla hasarları var. Yani şu an kompum iyi zaten. Benim level basmam lazım. Yani örneğin şu an Freya'yı buldum diyelim. E, koyamıyorum. Çünkü level basmam zorunlu. O yüzden bekleyeceğim. Bir tur daha kazansam kafi ya. Sonra ortadan seçeceğiz zaten.
Bu beş beş yapmış. Bayağı güçlü bu. altı altı yaparsa sıkıntı.
A game.
O yüzden benim anti-heal almam lazım. Arlott'a Atlantis kargısı gerekiyor. Harley'in rahatlık ama kaybediyorum. Kaybediyorum. Of, Harley herkes tek attı. Kadita Harley'i takip etti. Kaybediyorum. Kaybettim. Hadi oğlum. Daha kış tacı var. <laughs> Oğlum Harley ne kadar iyi lan. Yani direkt bir versus dokuz atıyor maşallah. Evet, şimdi ortadan bize gök kanat lazım. Var mı? Yok, büyücü var. Bir de zırhlı var. Edit var. Hmm, büyü kitabı var. Lastiklerini alacağım lan. Büyü kitabı gittiğine göre şu an başka bir şey almama gerek yok. Edit alıyorum. Hadi bakalım. Terry Bogard'ın yerine Edit koyacağım. Level basıp Freya'yı koyacağım. Sonra level ona gitmeye çalışacağız. Freya geldi. Direkt level bastım ya.
It's getting more lively.
Hızlı bir şekilde winleyelim. Terry Bogard sen gidiyorsun. Ee, Atlas kalacak oyunda. Yani e, eğer Atlas'ı çıkartıp Saber'i koyarsam Edit'te çıkarmak zorunda kalırım çünkü savunucu gider. Şimdi aslında böyle iyi ya. Ne diyorsunuz? Edit'i ortaya koyarız. Okey. Bir de ben şu eşyayı Arlott'a vermek istiyorum. Bakalım Leslie'den fazla vuracak mı? Hmm, bir de şeyi Edit'e veririm belki. Ya da yok lan, Arlott'a veririm şeyi. Angela'nın kuklasını. Şu an Kagura'ya karşı oynuyorum. Anti-heal'ım olmadığı için. Kanka bir şey değil mi? Freya bir versus beş alabilir. Ay Freya diyorum, Benedetta. Çok fazla can çalması var. <laughs> Aman o son ultiyi bassaydı var ya. Sıkıntıydı. altı dört yapmış. Okey.
Better be on the road plan.
Şimdilik iyi gidiyoruz. Bekleyeceğim. Burası level on gidip Xavier koymaca. Leslie Arlott'tan daha fazla vurmuş. Eşyaları geri Leslie'ye koysak. <laughs> Şöyle yapalım. Şimdi eşya olarak ne alacağız? Tabii ki de Edith'e tank itemleri alacağız. Bu arada bu önerilen ekipman falan çok iyi ya. Bu saldırı hızını azaltıyor. Ve mana yenilemesini arttırıyor. Ayaz'a gerek yok biliyor musunuz? Mana yenilemesi zaten gerek yok Edith'e.
O yüzden başka şeyler alacağım. Yani bakalım tabii ne geleceğine bağlı. Oha, Edith çok eridi. Aa. Çok fazla vurdu. Zhuxin büyük ihtimal. Ama Harley'imiz kesti. Evet, Zhuxin fazla vurmuş ama herhalde kazanacağız ya. Lobby bir tek weak kaldı bize karşı. Bekliyoruz sakince. Hiç yenilemeden maç kazandım ya. Çok iyi değil mi? Ama ortadan Harley'i bulmam çok şanslıydı. Yani bak oradan Harley'i almasam şu an gelmeyecekmiş Harley. Şu ana kadar hiç gelmedi. Sırf Harley kaldığı için çok kolay bir şekilde kazanıyorum. Bir de şöyle bir şey var. Kimse Harley'e gerek duymuyor. Yani Harley'e kompu kasan yok. O yüzden yani şey diyebilirsiniz. Yani düşük elo olduğu için Harley'i bıraktılar falan. Ama Harley kasan yok. Yani zaten üst elo olsa da almayacaklardı zaten. Hmm. Altın asaya gerek yok. Pisici kalır edit'e koyacağım. Edit. Oo. Bir dakika. Şimdi bunu Arlott'a koysam çünkü alan hasarı veriyor. Bunu da edit'e koysam. Okey. Edit bir de büyü hasarı veriyor değil mi? Yani o çok az ama yine eşya kalsın. Bakalım. Bence win gibi ama iki tane aydın bağ kasan insan var. Bir de bu bayağı kasmış. Oo. Sıfır attığını onlamış. Bak her şeyi tamam adamın. Beni yenerse o Chica yenecek. Evet, Chica geldi karşıma, bakalım. Ya şu an eleyeceğim ya da eğleneceğim gibi. Yani bu arada şöyle, şu an yenilsem bile Xavier'i koyup bir de karakterleri iki yaptığımda kazanma şansım yüksek. Evet, kaybettim. Bayağı ağır kaybettim. Adam her şeyi ikilemiş çünkü oğlum bu ne lan? X-Borg iki, Kuyo Kusanagi iki, Uranüs, Uranüs diyorum. Irithel iki. Her şey iki.
Happiness to everyone.
Şimdi Freya yerine Saber koysam. Saber yavaş hasar, pardon, Freya yavaş hasar veriyor ama Saber direkt ulti bastığı için daha fazla hasar. Bir dakika, bu niye Leslie'de hala? Ya da kalsın mı ya Leslie'de? Ya da yok ya. Bu arada canım bayağı azaldı. Biraz daha kaybedersem bir tane yenileyeceğim. Ah be. Haydi bakalım. Bu tur kazanmam lazım yoksa sıkıntı yaşayacağız. Belu'ya karşı oynuyorum. Yani tekrar Chica'nın kopyası gelseydi o zaman oyun G G olabilirdi.
Bir tur daha hayatta kalmam lazım. Bu arada adam güçlü. Eleman güçlü. Kaybedeceğim sanırım. Harley'in bir versus beş kazanması lazım. Helal. Sanırım G G değil mi? Bir dakika. Çok yakın. Nice. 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 Hala yaşıyoruz ya. Freya otuz bin vurmuş adamın. Saber çok az vurmuş. Tamam, sakiniz. Bir tur kaldı. Bir tur sonra Xavier'i koyup full yenileyeceğim artık. Level on olacağız. Yakınız. Abi şimdi Chica gelecek büyük ihtimal ya. Ya Chica gelecek ya da Bella'nın kopyası gelecek. Bu eleman sanırım bir tık güçlü. Bir de Kuyo Kusanagisi falan var ya, o da sıkıntı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bu arada Edith buradayken en arkadaki adamları hoplatıyor. O yüzden ortada kalması çok önemli. Yani şu an yetenek kullanınca bu arkadaki üçlü de hoplayacak. Adam çok güçlü ama ya. Yok, Irithel'e dokunamadan ölüyorum. Şimdi Belu öldü. Bir şansım daha var. Ondan sonra yani iki kere üst üste kaybedersem G G. Kapasiteyi almayacağım. Hmm. Şimdi benim her şeyim tamam. Ek mana yenilenmesini Xavier'e alabilirim. Beceri Beceri yakması alıp Xavier'e vereceğim. Bir tane daha eşyası var zaten. Karakter iki yıldız. Matilda. Ah! Bir dakika. Clint'i satmam lazım. <laughs>
It's getting more lively.
Tamam dostlar. Şimdi sakiniz öncelikle. Eşyaları Arlott'a vereceğim. Arlott'a güvenmek istiyorum. Bir dakika, niye böyle oldu? Çünkü Clint'i çıkardım. Ee, şunu Xavier'e verdim. Bunu verdim. Okey miyiz? Wow! Adam X-Borg'u üçlemiş. Aa, adam Irithel'i üçledi amına koyayım. Hayat bitti amına koyayım G G. Bu ne? O bu ne amına koyayım? X-Borg'a bak. Kanka oyun kasıyor şu an. kırk beş bin canı var. Götten yedik. Bu ne amına koyayım? <laughs> Oyuna başlamadan bu arada üç saniyede bitti maç.
We all belong to where our hearts.
Yok, imkanım yokmuş zaten. Edith geldi. <laughs> Evet hadi Edith, sendeyiz. Şunu Xavier'e verelim. <laughs> Evet, yapacak bir şeyimiz yok sanırım. Irithel kırk bir bin.
Canı var. Mükemmel. <laughs> Adam o kadar rahat ki her şeyi öne koydu ya. Hadi bakalım son şans. Belki Edit rakip ulti basmadan hoplatırsa bir şeyler olur. X-Borg'u zıplattı. Yok. G G.
Energy, love,
Ya bir de adam o kadar kolay yendi ki sonda. Kadita X-Borg'dan daha fazla vurmuş.
one step closer to a future.
üç yıldız X-Borg var. Ya Lunox'a karşı çok late'e kaldığım için kaybettim ya. Yani imkansız kazanmak. Adam tüm beş yıldızları üçledi çünkü. Hı. G G. Garip bir maçtı ya. Uzun zamandır böyle bir şey görmüyordum. Vallahi tebrikler. Eleman ne almış? Hmm. Level yükseldikçe gold kazanma almış. Bir de Lunox zaten biliyorsunuz fazladan gold falan veriyor. Bir de fazladan kutsama veriyor. G G. Bir şey diyeceğim. Ben de Angela'da niye global bir yazıyor? Bu ne? Yoksa global bir miyiz? Bir bakalım hemen. Liderlik tablosundan herhalde. Komutanlar. Angela'yla yok amına koyayım, adam on bir bin kasmış.
Are the two greatest inventions.
Bu birinci kim bir bakalım. yedi yüz yıldız.
Love and
Hmm. Öyle de. Neyse, güzel maçtı bence. Yani kaybettiğim için hiç üzülmedim. Yapabileceğim bir şey yoktu çünkü. Bu arada bu Lunox'u oynadım en son. Yani birkaç hafta önce. Ee, gerisi Angela ile yeni oynadıklarım. Aa, bir dakika lan. Bu Lunox'tan sonra sanırım. dört maç mı girdim? Yo. Evet. Buradan itibaren e, son günlerde oynadığım bunlar. Neyse, umarım keyif almışsınızdır. Sona kadar iyi geldik ama sonda adam çıldırdı. Ona yapacak hiçbir şey yok. Neyse, videoya beğeni atmayı ve hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.